Şimdi daha önce şöyle yapılmasını istiyordum. Ama şu anda ilk önce bir türlü yaptıracağım, daha sonra öbür türlü yaptıracağım. Gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Kapatın. Ve alnınıza Ha Mim yazın. Ha Mim. H, H, A, Mim. M, I, M. Ve Ha Mim'i alnınızda ışıklı görün. Nefes alıp verin. Ha Mim ışık içinde olsun. Ve H'yı büyütün, A'yı büyütün, Mim'i büyütün. Odanız Ha Mim olsun. Nefes alıp verin. Bu Ha Mim'in içinde kalın. Ha Mim size ne yaşatacak bakacağız. Bu enerji sizde açığa çıktığı vakit ne oluyor? Ve burada bedeninizde, bu bedende neredesiniz? Bakın. Ha Mim'e bir izin verin. Işık ışık bir hamim. Nefes alıp verin. Hamim'in beyninizin iki lobunu, vagus sinirinizi, epifiz bezinizde hamimi görün. Hipofiz bezinizde hamim akıyor, hamim suyu. Hamim bütün hormonal sisteminizden aşağı kadar aktı. Hamim ışık suyuyla. Bütün bu bedeni hücrelerine girdi. Bütün hücrelerinizin hamim olduğunu şu anda seyrediyoruz, zevk ediyoruz, izin veriyoruz. Saçımızın telinden ayak ucumuza kadar hamim bizim bütün etrafımızda dönen bir enerji. Ayağımızın altından girdi, kuyruk sokumumuzda kocaman oldu. Başımızın üstünde kocaman, bütün omuriliğimizi kapladı.
Bütün DNA'larımızda, DNA'larımızın, DNA sarmallarımızın, bütün bedenimizde olan ve eterik bedenimizde olan ve bütün enerji bedenimizde olan DNA'larımız hamim oldular. Şimdi ve ışık DNA'larla birlikte hamim izin ver. Bütün alanı kaplamasına, odayı kaplamasına, şehri, ülkeyi, galaksileri kaplamasına izin verdik. Amin. Nefes alıp veriyoruz. Şimdi bu bedene geldik. Bedene hamim yazarken alnımızdaki enerji alanında Duhan yazdık şimdi. Duhan. Duhan kelimesini seyrediyoruz. Duhan kelimesine bakıyoruz. Duhan kelimesini büyüttük, ışıklandırdık. Ve Duhan kelimesinin Hamim'le birlikte etki etmesine izin verdik, aktive ettik. Ve her şey Duhan oldu. Hamim'le birlikte.
Rahatça nefes alıp veriyoruz. Ve şimdi gözlerimizi açıyoruz. Bununla ilgili başka bir şey daha yapacağız biraz. Hamim ve Duhan. Fakat bunu evet ilk önce alnımızda Hamim, Duhan, evet bunu imgeleyip düşündüğümüz zaman zaten orası aktive oluyor. Artık bunu biliyoruz. Fakat böyle yapmayacağız. Başka bir şey yapacağız. Şimdi gözlerinizi kapatın. Kapatın ve kendinizi bir beden olarak hayal edin. Hayal ettiğiniz o bedene bakın, beyni var, işte saçları var veya işte bedeni var, şusu var, busu var veya çizgi film gibi olsun. Ve o bedene Hamim yazın alnına. O bedenin, düşündüğünüz o bedenin bütün Hamim her tarafını kaplasın. Kaplasın. O bedenin her noktası Hamim olarak görün. Hücreleri, DNA'ları ve ışık DNA'lar, 12 sarmallı ışık DNA'lar o bedende dönüyorlar Hamim ismiyle birlikte. O bedeni Hamim'le birlikte büyütmeye başlayın. Kocaman bir beden olsun. Nefes alıp verin. Kuantum alandaki bu bedene Hamim dediniz ve ışık DNA'larla birlikte ve Duhan olarak bu beden, bu kuantum alandaki bu beden kocaman oldu. O kadar güzel bir beden ki, o kadar muazzam. Duhan olan bu beden, Hamim olan bu beden, ışık DNA'larla kaplı bir beden. Nefes alıp veriyoruz ve bu bedeni seyrediyoruz. Ve bu beden O kadar yakın geldi ki kocaman oldu. Nefes alıp veriyoruz. Ve bu bedenin, bu et bedeni kapladığını aslında bizim varlığımızın hamim ve duhan olan ışık DNA'lı beden olduğunu ve bunu fark ediyoruz. Kocaman bir beden. İstediği yere, istediği şekilde, istediği kadar, istediği gibi hareket edebilen, gidebilen, istediğini oluşturabilen. Nefes alıp veriyoruz. Ve rahat hissedince gözümüzü açıyoruz.